Büyük bir kesim tarafından merakla bekleniyor. Emeklilikte yaşa takılanlar ki onlara ilişkin çalışmalar da devam ediyor. Sorunun çözümünde 5 formül öne çıktı ve kısmi emeklilik formülüyle 9 Eylül 1999 öncesi sigortalı olanlar 10 yıl prim ödeyerek emekli olabilecek.
Sıranın EYT'li kardeşlerimizin durumunu masaya yatırmak, inşallah bu meseleye dair de kamuoyuna ne yapacağımızı net bir şekilde ifade edeceğimizi bu temsilcilerle paylaşmış olduk.
Emeklilikte yaşa takılanlar konusu AK Parti'nin gündeminde. 5 formül üzerinde duruluyor.
Emeklilikte 3 şart var. Birincisi sigortalılık süresi, ikincisi prim ödeme gün sayısı, üçüncüsü de yaş. Dolayısıyla 99 yılında değişen yasanın getirmiş olduğu yaş şartından dolayı bekleyenlerle ilgili bir sorun görünüyor.
Masadaki ilk seçenek kısmi emeklilik formülü. 9 Eylül 1999 öncesinde sigortalı olanlar 10 yıl prim ödeyerek emekli olabilecek. Bu kapsamda 3600 günü tamamlayan kadınlar 50, erkekler 55 yaşını doldurmak şartıyla emekliliği hak edecek. Sigorta süresi formülüyle 1999 öncesindeki emeklilik şartları masaya geliyor. Kadınlarda 7200 gün, erkeklerde 9000 gün sigortalılık süresini tamamlayanlar emekli olabilecek. Yaş şartına bakılmayacak. Bir diğer olasılıksa sigortalıya emeklilik için kesinti alternatifinin gelmesi. Bu durumda çalışan kişi kabul ederse emeklilik için kalan her yıl için maaşından belli oranda kesinti olacak. Örneğin yıllık kesinti oranı %3 olarak belirlendiğinde emeklilik için 3 yılı kalmış birinden %9 kesinti yapılacak. Kişi daha az maaşla daha erken emekli olabilecek.
Çok sayıda alternatifin masada olabileceğini olduğunu düşünüyorum. Ama bunların günün sonunda ortaya çıkacak ekonomik tabloya, kapsama göre, kaç kişi ilgilendirdiğine göre bir karar verilecektir.
Masadaki bir diğer formül ise prim tamamlama. 9 Eylül 1999 öncesinde işe girenler için ilk sigortalı oldukları tarihe göre 5000 ile 5975 arasında prim günü istenecek. Yaş şartı aranmayacak.